Münafık aslında konuşurken ara ara imansız olduğunu vurgular. Dikkatlice incelenirse, fakat Müslüman tabi üstüne kondurmak istemez. Yoksa alenen inkar eder Allah'ı münafık. Mesela Allah beni cehenneme atacaksa atsın der mesela, haşa. İşte sapıtır böyle. Böyle mi Müslümanlık olur diyor. Ya ben Müslüman değilim der mesela üstüne gidersen. Evet ben münafığım der. Ne yapayım falan der. Böyle manyaktır yani. Çok züppe olur. Yani oradan zaten dinsiz olduğu anlaşılır. Bak diyor ki Abdullah Übey, ünlü münafık. Benim iman etmemi emrettiniz. Bak ahmak değil mi? Küfür işte bu söz. Halbuki Allah'ın emri. Müslümana da küfür istinat ediyor. İman etmemi. Yani sen Allah'sın diyor aşağı. Bana söylediğin iman etmem. Allah emretti halde bak sen Allah'sın diyor, getiriyor. İman ettim diyor. Bak benim iman, et, iman etmemi emrettiniz, iman ettim. Malımın zekatını ver, vermemi emrettiniz. Bak her yerden küfür akıyor, görüyor musun ağzından? Verdim. Muhammed'e secde etmemden başka hiçbir şey kalmadı diyor. Tam bir inkar ve münafık ağzı. Ama işte Müslüman orada küfürle onu itham etmek istemiyor. Aslında belli kafir oldu. Küfür içinde. Münafık böyle çirkin bir cesarete sahiptir. Sıkıştığında her türlü alçaklığı yapar. Dikkat edin. Hemen böyle inkara yönelik sözleri peş peşe gelir. Her türlü rezil ifadeyi söyle. Korkmaz yani, çekinmez.